Herkese merhaba. Bugün Sözcükten Senaryoya eğitim serisinin on dördüncü videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta başladığımız senaryoyu devam ettirmiştik. üç sayfalık bir kısa senaryo oluşmuştu. Ancak genel hatlarıyla yazdık senaryoyu. Şimdi o senaryonun üzerine bazı eklemeler yapacağız. Mesela senaryonun başında, aslında her sahnenin başında önce mekan tanıtımı yapılır. Zaten senaryonun en üst kısmında, yani sahne başlığı kısmında iç mi dış mı olduğunu ve hangi mekan olduğunu, işte apartman dairesi, spor salonu, işte bir, e, dükkan, banka vesaire neyse veya bir ev gibi oraya zaten mekan ismini yazıyoruz. Aksiyon kısmına girdiğimizde mekanı kısaca tanıtıyoruz. Ama bu o mekandan ilk defa bahsettiğimizde oluyor. Yani mekanı bir kere eğer tanıttıysak biz, e, tekrar tanıtmamıza gerek yok. Ve burada mekan tanıtımında mümkün olduğunca uzun cümleler kurmamak lazım. Bazı romanlarda, e, aslında hemen hemen bütün romanlarda uzun uzun tasvirler vardır. Ama işte senaryo dilinde uzun tasvirlere çok girmiyoruz. Hatta çoğu zaman yüklemsiz cümlede kurulabiliyor. Evet, senaryonun işte bu da kendine has bir şey aslında. Önemli olan orada akıcılığı sağlamak. Nasıl olabilir bu? Bizim yazdığımız senaryo için, şu an örnek senaryo için bir araba otobanda ilerliyordu. Şimdi burada mekanı tanıtırken işte uzunca bir otoban vardır. Bu otobanın üzerinde bir araba ilerlemektedir gibi değil de sonu görülmeyen uzunca bir yol, nokta. Issız bir orman, nokta. Uzaktan gelen kurt sesleri, nokta gibi pratik bir şekilde bu daha da akıcı hale getiriyor. Tabii bunun ne kadar yapılacağını, ne ölçüde yapılacağını biraz da yazarın kendisi belirliyor. Ama işte mesela bunu yazdık. İkinci sahneye geçtiğimizde artık tekrar o otobanı, o yolu tanıtmamıza gerek yok. Çünkü bir kere tanıttık. Aynı şekilde başka bir, e, işte yeri tanıtıyorsak, mesela bir, e, onun dışında işte bir, e, diyelim ki bir şehre girdi, bir metropole girdi. İlk etapta o metropolü kısaca tanıtıyoruz. Yüksek binalardan, işte çevrede bir yakında bir deniz varsa ondan vesaire bundan bahsediliyor. Ama bir kere bahsediliyor. Her defasında aynı sahne, yani aynı mekana gelindiğinde mekan tekrar baştan tarif edilmiyor. Yine aynı şekilde mekan tarifinden sonra karakterler de ilk defa sahneye giriyorsa kısaca tanıtmak lazım. Zaten karakter büyük harfle yazılıyordu. Yanına yaşı veya işte otuzlu yaşlardadır gibi kısa bir açıklama. Onun dışında eğer karakter ana karakterse, bu arada yan karakterleri tanıtmaya gerek yok. Ee, çok önemliyse bir özelliği ondan bahsedilir. Onun dışında pek teferruata girmeye gerek yok. Ama ana karakterse çok bilindik, filme, e, damga vuran, yani filmde önemli olan, e, hikayenin akışı içinde önemli olan özelliklerini kısaca belirtiyoruz. Mesela nasıl olabilir? Ahmet kırklı yaşlarda bir doktordur gibi, bu yeterli. Veya Ahmet'in, yani karakterin, ana karakterin fiziksel bir özelliği çok önemliyse bizim için o da kısaca bahsedilebilir. Aslında bunlar karakter analizinde zaten yazılıyor ama senaryo açısından da çok gerekliyse, görülmesini istiyorsak, çünkü karakter analizi her zaman okunmuyor. Hatta bazen hiç karakter analizi gönderilmiyor ilgili yerlere. O yüzden bazen karakterlerin çok böyle önemli özelliklerini yazabilirsiniz. İşte Ahmet kırklı yaşlarda bir doktordur.
Uzun boyu ve yakışıklılığıyla dikkat çekmektedir gibi böyle çok net birkaç tane ifadeyle kısaca özetleyebilirsiniz. Ama bu da dediğim gibi karakter sahneye, yani senaryoda ilk yer aldığında yazılır. Bir daha Ahmet'i her gördüğümüzde bunu yazmamıza gerek yok. Ve yan karakterler için de bu çok gerek yok. Ha, bunlara çok fazla girerseniz o zaman ne olur? Senaryo uzayan bir senaryo olur. Çünkü bilindiği üzere senaryonun e, şekil şartlarından bir tanesi de ortalama uzun metraj bir senaryo yüz yirmi sayfayı geçmemeli. Mesela Oppenheimer filmi üç saati bulan bir film. Ama o istisnai bir durum. Siz de bir gün Christopher Nolan gibi büyük bir yönetmen olursunuz ve o şekilde film çekmek istersiniz. O ayrı bir mevzu ama yeni başlayan bir e, senaryo yazarı için, yeni başlayan bir yönetmen için öyle bir lüks çok olmuyor açıkçası. Yani kimse oturup da ismi duyulmamış bir yönetmenin üç saatlik bir filmine katlanamayabilir. Ve şu da çok önemli. Bir sayfa filmde bir dakikaya denk geliyor. Evet, her senaryo sayfası, yani senaryoda bir sayfa filmde bir dakikaya karşılık geliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Buradan bakıldığında yüz yirmi sayfalık bir senaryo ortalama yüz yirmi dakikaya denk geliyor. O yüzden iki saatlik bir süreyi çok da fazla aşmamak lazım. Tabii bu bir tavsiye. Senaryoyu biraz geliştireceğiz tabii. Bazı yerlerini eksik bırakmıştık dediğimiz gibi. Evet, hemen senaryomuzu geliştirmeye, eksikleri tamamlamaya başlayalım. Şimdi burası araba olduğu için ilk defa mekanı gördüğümüz için kısaca bahsedebiliriz. Bahsetmek de lazım. Eski bir arabanın içi. Bakın yeterli. Yani işte daha uzun uzun yüklem yazmaya falan gerek yok. Böylece okuyan senaryonuza, yani filme kolay bir şekilde girmiş olur. O yüzden mekanı hızlı bir şekilde tanıtmak lazım. Eski bir arabanın içi. Arabanın içinde çok önem arz ettiğini düşündüğünüz bir şey varsa, örneğin radyo olabilir, başka bir işte aynanın altından sallanan bir obje olabilir. O zaman bunu yazmak lazım. Zaten burada prop list konusu da var. Ona da geleceğiz. Yani sahne içerisinde önemli gördüğünüz bir eşya varsa burada onu kısaca belirtmek lazım. Eski bir arabanın içi benim için şu an yeterli. Yağmur sesi eşliğinde araba ilerlerken dedik, bunu zaten daha önce yazmıştık. Şimdi burada Okan ilk defa giren bir karakter olduğu için arabasını sürmeye çalışan Okan yirmi sekiz, bu arada yirmi beşli yaşlarda, otuzlu yaşlarda da diyebiliriz. Böyle direkt yaşı net bir şekilde belirlemek zorunda değilsiniz. Okan yirmi sekiz, atletik vücutlu ancak durgun bir çehreye sahiptir. Çehreye sahiptir. Şimdi burada tabii eski bir arabanın içi dedikten sonra karakterleri aslında tanıtmak lazım. Şu şekilde yapmak lazım. Hemen. Okan atletik vücutlu ancak durgun bir çehreye sahiptir. Arabayı sürerken kızı Elif oturmaktadır. Ee, sevimli bir yüzü, dalgalı, uzun saçları vardır. Şimdi böyle çok kısaca açıklamış olduk. Bundan sonra devam ediyoruz. Evet, şimdi ne oldu? Okan'ı bir kere yazdık buraya. Artık ikincisinde uzun büyük harflerle yazmaya gerek yok. Arabasını sürmeye çalışan Okan ani bir şekilde fren yapar. Evet, devam ediyor. Ee, şimdi bakın mekan değişti. Okan gizemli adama doğru ilerler. Şimdi burada da yine burası yeni bir mekan olduğu için, daha önce bu mekandan bahsetmediğimiz için kısa, kısaca yazabiliriz. Sonu görünmeyen uzunca bir yol. Etrafta sık ağaçlar, ıssız bir orman. Bakın sahneyi tanımladık. Yani bu sahne aynı zamanda bu yazdıklarımız ne verdi? Bize o gerilimi mekan olarak da vermiş oldu. Yani mekan çok önemli. Mekanınızın yazdığınız hikayeyle de doğrudan ilişkisi var. Yazdığınız hikayeye uygun bir mekan olmalı. Aynı şekilde buna daha önce sonra geleceğiz. Prop list diye bir konu var. Yani e, filmde kullandığınız eşyalar. Şimdi burada mesela arabanın içi dedik. Eski bir arabanın içi. Arabanın içinde örneğin radyo veya işte o aynadan sarkan böyle objeler oluyor ya değişik. Onlar bizim için önemli olsaydı buraya yazabilirdik. Ben gerek görmedim. Zaten kısa bir senaryo ama e, filmin atmosferini oluşturabilmek adına o tarz önemli eşyaları da yazmak lazım. Burada da yine aynı şekilde e, önemli bir eşya varsa onu da yazıyoruz. O da bizim filmin atmosferini oluşturan şeylerden bir tane. Tıpkı mekan gibi. Burada sonu görünmeyen uzunca bir yol, etrafta sık ağaçlar, ıssız bir orman dediğimiz an zaten o gerilim kendiliğinden geliyor. Bu gerilimin üzerine yaşanan olay, e bir de müzik, ses efektleri kullanıldığında her şey uygun bir şekilde ilerlemiş oluyor. İzleyici filmin içine daha kolay, daha rahat bir şekilde giriyor. Ve senaryoda mekan oluşturmak kadar önemli bir şey daha vardır. O da eşyaların belirlenmesidir. Yani filmde kullanılacak eşyaların, objelerin belirli bir hale getirilmesidir. Buna e, prop list hazırlamak da deniyor. Aslında bu e, senaryo yazım aşaması bittikten sonra çekim aşamasında, yani bir film e, ekiple olan bir şey, yönetmeni olan, görüntü yönetmeni olan, işte sesle ilgili ışıkçısı olan o ekipten birisi de prop list hazırlar. Prop list nedir? Filmde kullanılacak eşyaları tek tek listeler. İşte bu bir kıyafet de olabilir, bir ayna olabilir, bir duvar saati olabilir veya başka bir şey. Yani filmde kullanılacak bütün her şey liste halinde belirli olmalı. Ama bu işte senaryo açısından da çok önemli. Yani senaryo aşamasında siz prop listi düşünerek ona göre yazmalısınız. Ve bütün e, eşyalar, bütün objeler özenle seçilmelidir. Öyle gelişigüzel alelade e, obje yazamazsınız. Burada ilk derste de bahsetmiştik. Çok önemli bir e, kural vardı. E, Çehov'un silahı ilkesi. Neydi bu? Bir sahnede silah gözükürse o silah patlar. Filmlerde de genelde bu olur. Önce silahı bir görürsünüz, masada durur veya bir yerde durur veya bir oyuncuda görürsünüz falan. İlerleyen sahnelerde o, o silah bir şekilde patlar. Eğer silah patlamayacaksa, sahnede, filmde hiçbir işlevi yoksa silah kullanmak, yani silahı göstermek çok saçma olur.
ve gereksiz olur. Yani sırf estetik görünüyor diye, sırf işte bir havalı olsun diye falan e, gereksiz yere bir obje o konulmaz. Bununla ilgili çok güzel bir örnekten bahsedeceğim yine. E, High Noon filminden, çok da güzel bir filmdir. O filmde yargıç görev yaptığı yerden ayrılmak durumunda kalır ve oradan eşyalarını toplayıp ayrılacaktır. O ayrılma sahnesinde eşyalarını tek tek toplar ve orada bir de duvarda bir Amerikan bayrağı vardır. Amerikan bayrağını da alır, çantasına koyar. Demek ki Amerikan bayrağını, yani o şeyde kendisini getirmiş, kendi eşyası olduğu için onu da topluyor. Ama orada asıl önemli olan şey bayrağı duvardan aldığında arkasında bıraktığı iz. Evet, duvarda böyle e, bir çerçeve, bir tablo veya başka bir şey olduğunda, uzunca bir süre duvarda kaldığında bilirsiniz ki duvardan ayrıldığında bir iz bırakır orada. O izden o objenin orada çok uzun bir süre kaldığını anlarız biz. İşte filmde de yargıcın o bölgede uzunca bir süre görev yaptığını anlatmak için böyle bir yol seçilmiş. Peki neden bu yargıcın orada uzun süre kaldığını görmek bu kadar önemli? Ee, oradaki, o kasabadaki şerif azılı bir katili yakalıyor. Bu hakim de ona ceza veriyor ve hapse gönderiyor. Ancak oranın yöneticileri o azılı katili salıveriyor. Ve bu azılı katilin çıkar çıkmaz trene atlayıp o kasabaya geldiğini öğreniyorlar. Hakim işte o noktada korkuyor. Yani onun korkusunun boyutunu göstermek için yıllardır kaldığı kasabada, yani o yerleşik düzenini nasıl bir anda bozduğunu göstermek için verilmiş bir sahne bu. Yoksa orada işte söyleme ama göster kuralında da bahsetmiştik. Bir diyalogda da bunu verebilirdi. Ama bu iyi olmazdı. Karşısındaki karakter sorardı. Hayırdır? O da derdi ki işte ben uzunca bir süre buradan görev yaptım, artık gidiyorum. Veya dış sesle yargıç işte şu kadar yıl görev yaptığı görev yerinden ayrılır. Ama işte bu laf kalabalığı oluyor ve izleyiciyi sıkabiliyor bazen. Bunun yerine eşyalarını toplarken işte oradaki duvardaki bayrağı alıyor ve bayrağın arkasındaki biz izi görüyoruz. Küçücük bir kare, küçücük bir görüntü her şeyi anlatıyor bize. Biz direkt oradan diyoruz ki bu yargıç demek ki ne kadar burada uzun süre kaldıysa orada iz bırakmış astığı bayrak diye böyle bir düşünceye sevk ediyor bizi. İşte bu prop list kullanmanın e, önemini gösteriyor. Yani objelerin özenle seçilmesinin nasıl aslında sinemada bir işlevi olduğunu görüyoruz. Bunlar sinemayı, öncelikle sizin senaryonuzu güzelleştiren şeyler. Dolayısıyla senaryoda yazacağımız bütün işte eşyalar, kıyafetler, objeler özenle seçilmeli. Gereksiz şeylere yer verilmemeli ve biz filmi düşünerek hep bir adım sonrasını düşüneceğiz. Film aşamasında çekilirken kullanılabilecek prop listleri düşünüp işte hepsinin bir manası olmalı. Orada işte bunu yazan kişi Bayrağı koyma sebebi hani sırf Amerikan bayrağı gözüksün diye değil aslında. Tabii öyle bir amacı da olabilir bu arada, artı bir amaç olarak. Ama onun dışında orada işte yargıçın uzun bir süre orada kaldığını göstermek için bunu yapıyor. Veya sizin kullanabileceğiniz başka eşyalar da hep böyle bir amaca hizmet etmeli. Masanın üzerinde duran bir fotoğraf karakterin ailesine olan bağını gösterebilir. Veya siz karakterinizin yalnızlığını anlatmak için evindeki duvarlara karakterin tek başına çekilmiş resimlerini koyarsınız. Yani süs olsun diye değildir o resimler. Evet, film açısından karakter onu süs olsun diye asmıştır belki ama izleyici orada karakterin yalnız olduğunu görür. Bir bakarsınız duvarın birisinde tek başına resim çekilmiş. Bir diğerinde yine tek başına bu sefer başka bir pozda resim çekilmiş falan. Bütün duvarlar böyle. O zaman ne düşünürsünüz izleyici olarak? Bu adam yalnız, belki de sorunlu biraz. İşte bunu anlatmak için yapılan bir şey. Objeler gerçekten özenle seçilip etkili kullanıldığında çok güzel sonuçlar verir. O yüzden prop list çok önemli ve senaryo bittiğinde işte prop list yazmakla görevli olan kişi e, filmde kullanılacak bütün eşyaları yazar. İşte fotoğrafsa fotoğraf, elbise ise elbise, takım elbise ise takım elbise, televizyon, televizyon kumandası, kilim, ne varsa bunların tek tek yazılması lazım ki e, çekim aşamasına geçildiğinde işte film çekime başlandı, eksik, ne eksik? İşte şu eksik. Bu gerçekten hem zaman kaybı hem de para kaybı. Çünkü e, bir film çekmek için bir gün içerisinde dünyanın parası harcanıyor. İşte yemekten tutun da başka masraflara kadar. Dolayısıyla orada bir herhangi bir şeyin eksik kalması yüzünden sahnenin uzaması veya çekim gününün uzaması ciddi anlamda maddi ve maddiden de önemli kısmı zaman açısından büyük bir şey, kayıp. Dolayısıyla prop listinde özenli bir şekilde hazırlanması lazım. Senariste düşen kısmı da prop liste kullanılması imkansız olabilecek eşyalara mümkün olduğunca yer vermemek lazım. Siz işte bir e, fantastik bir film çekiyorsunuz. Sahnede işte uzay topu gibi böyle değişik bir isim yazıyorsunuz oraya. Yani o bulunamayacak bir şeyse veya onun yapmak bütçe olarak sıkıntıya sokacak bir şeyse onu yazmanın manası yok yani. Bugünlük de bu kadar. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.